Merhaba sevgili öğrenciler. DNA sorusu örneğimizle karşınızdayım. Aşağıda bir DNA molekülünün eşlenmesi modellenmiştir. Birinci iplik, ikinci iplik ve eşlenmeyi görüyorsunuz gençler. DNA molekülünde herhangi bir mutasyon olmadığı bilindiğine göre yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Sevgili gençler, yorumlara geçmeden önce DNA'mızın başlangıçtaki birinci ipliği, ikinci ipliği, birinci iplik ve ikinci iplik fermuar gibi birbirinden ayrılmış ve birinci ipliğin karşısına üçüncü iplik yerleşmiş. Dördüncü iplik ya ikinci ipliğin karşısına da dördüncü iplik gelmiş. Yani oluşan iki yeni DNA molekülümüzün şu iplikleri, birinci iplik ve ikinci iplik eski ipliklerimiz, 3 ve 4 ise yeni ipliklerimiz. Hangisi yanlıştır diye sormuştu. Bakalım. A şıkkında ikinci iplik ve üçüncü iplik birbirinin aynısıdır demiş. Sevgili öğrenciler, bakın birinci iplik daha öncesinde ikinci iplikle kendini tamamlıyordu. Bu sefer birinci iplik kendini üçüncü iplikle tamamladığına göre ikinci ipliğin yerini üçüncü iplik almış. Demek ki 2 ve üçüncü iplik birbirinin aynısıdır. Doğru. B şıkkı, yeni DNA molekülleri oluşurken hücre sitoplazmasındaki fosfat sayısı azalır. Sevgili gençler, bildiğiniz gibi DNA eşlenmesi gerçekleşirken hücre çekirdeğindeki DNA fermuar gibi açılır. Açılan zincirlerin karşısına yeni zincirler gelir. Peki bu yeni zincirler nereden gelecek? Sitoplazmada serbest halde bulunan zincirlerdir. Sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler yeni zincirlerin karşısına geldiğinde nükleotitlerin yapısında fosfat vardır. Demek ki sitoplazmadaki fosfat sayısı ne yapacaktır? Azalacaktır. C şıkkı, 3. iplikteki adenin bazı sayısı ile 3. iplikteki adenin bazı sayısı ile 4. iplikteki adenin bazı sayısı her zaman birbirine eşittir. Sevgili gençler, 3. ve 4. iplik birbirinin aynısı değildir. 1. iplikle 4. iplik birbirinin aynısıdır. 3. iplikle de ikinci iplik birbirinin aynısıdır. 2 ve 3'teki nükleotit sayıları, çeşitlerinin sayıları eşit. Yani 3. iplikte ne kadar adenin varsa ikinci iplikte de o kadar adenin, timin, guanin, sitozin vardır. Birinci iplikte ne kadar adenin, timin, sitozin, guanin varsa dördüncü iplikte de o kadar adenin, guanin ve sitozin vardır. Ama 3 ve 4. iplikteki adenin ve timin, guanin sayıları birbirine eşit olmak zorunda değil. Ancak 3 ve 4 sevgili öğrenciler birbirini tamamlayan zincirlerdir. Aynı zincirler değildir. O nedenle adenin bazı sayısı 3. iplikteki adenin baz sayısına eşit olmak zorunda değil. Bu ifade yanlıştır sevgili öğrenciler. D şıkkında ise oluşan yeni DNA moleküllerinin birer ipliği eşlenen DNA molekülünden alınmıştır. Evet, birer iplikler daha önceki DNA'dan alınmıştır. Bu da doğru bir ifadedir sevgili gençler. Alttaki sorumuz sizin soruların cevaplarını, sorunun cevaplarını yorumlara yazarsanız sevinirim. Hepinize başarılar diliyorum.